Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu için özlem gidiyor değerli izleyicilerim. Sıla Türkoğlu dengesini kaybedince düştü değerli izleyicilerim. O nedenle Sıla Türkoğlu'nun hafızası kaybedildi. Halil İbrahim Ceyhan sarılarak seni çok özledim dese de Sıla Türkoğlu Halil İbrahim Ceyhan'ı üzülerek söylemek istiyorum ki hatırlamadığını bildirdi. Bu aşkı nasıl hatırlamazsın Sıla?